Sevgili izleyicilerimiz, Viyana'mızın on altıncı bölgesinde Thalerstraße yirmi dört numaradayız. Digitalmobile'dayız. Dry Shop'ta. Malum yılbaşı yaklaşıyor. Yılbaşı ile ilgili ne gibi yenilikler var Adnan Bey'den alacağız bilgiyi. Adnan Bey, yılbaşı telaşı başlamış. Müşterilerimiz yoğun bir şekilde geliyor. Sorunlarını dile getiriyor. Yeni hatlarını alıyor. Yeni telefonlarını daha uygun fiyat alıyor. Yeni tarifelerle. Yılbaşı için ne gibi sürprizler bekliyor müşterilerimizi?
Ahmet Bey, yedinci aydan sonra biliyorsunuz önemli bir aksiyon olmadı. Herkes yılbaşını beklesin dedik. Şimdi yılbaşı geldi. Hepsinde olmasa bile bazı telefonlarda bir aksiyon yaptık. S beşte, C üçte bunlarda bir şeyler var. Tabii biz bunu her şeyini burada detaylı olarak anlatamayız. Biz tekrar söylüyoruz, hem business müşterilerimize hem Avusturya'daki arkadaşlarımıza hem de dostlarımıza söylüyoruz. Gelsinler shoplarımızda bunun detayını öğrensinler. Herhalde işlerine yarayacak bir şekilde yeni bir anlaşmayı, yeni bir telefon alıp yeni yıla yeni telefonlarıyla girebilirler. Bunun yanında Avusturya'da biliyorsunuz biz en çok kazandıran firmalardan bir tanesiyiz. Hem altın verdik hem hediye verdik. Geçen hafta sizle birlikte beş yüz euro verdik. Bu ayın içerisinde yine bu beş yüz euroyu vereceğiz. Televizyon yine vereceğiz. Yine altın çekilişlerimiz de sürecek. Bu hepsine dahil. Hem özel müşterilerimize dahil hem de business'teki esnaf arkadaşlarımıza da dahil. Bizim shoplarımızda şu anda Gänserndorf'ta yirminci Viyana'daki Klosterneuburger Straße'deki shopumuzun alışveriş yapanlara ekstra bir e, angebotumuz var. Ama sadece sadece o shoplardan alışveriş yapanlara yapacağız biz bu angebotu. Sizinle birlikte inşallah e, bu ayın sonunda yılbaşı gelmeden önce hediyelerle birlikte müşterilerimize bir şekilde ulaşacağız. Ben e, biliyorsunuz Avusturya'daki S T K'larının, yani en büyük sivil toplum kuruluşlarının bütün iştiraklerini biz hallediyoruz bir şekilde. Yine bu sivil toplum kuruluşlarının yanında başka kuruluşlarımız da varsa bize bir şekilde ulaşabilirler. Bunlara da biz ihtiyaçlarını karşılayacağız. Bunun yanında biliyorsunuz biz altı aydır internet üzerinden veyahut da kendi shoplarımızın üzerinden sigorta yapıyoruz. Bu sigortaya çok dikkat etsinler. Sigorta çok önemli bir şey. Bu sigortayı yapmaları da çok önemli bir şey. Bu sigortaya çok bir para ödemiyorlar ama telefonları kırıldığı zaman, çalındığı zaman, su gittiği zaman, herhangi bir şey olduğu zaman e, Selbstbehaltler var. Yani kendi ödemeleri olan kırk veya elli euroyu ödedikleri sürece e, ya telefonu yeniliyorlar ya da telefonun parasını geri alıyorlar. Ben yeni telefonlar çok para olduğu için hepsini sigorta yapmalarını temenni ederim. Ben herkese buradan iyi pazarlar diliyorum.
Evet. Sevgili izleyicilerimiz, Adnan Bey'in dediği kırk elli euro yıllık sigorta ücreti. Onu da e, belirtelim. Adnan Bey'e teşekkür ediyoruz. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.